Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz. İlk olarak Adem'le başlıyoruz. Yağmurlu bir gün, yerler ıslak, trafik karışık derken Adem düşüyor. Bak ortada hani fol yok yumurta yok derler ya, öyle bir durum var aslında. Şimdi bir daha izleyelim ve ne olduğunu anlamaya çalışalım. Burada bakın Adem şimdi trafik sıkışınca tam burada bir sert ön fren yapıyor. Önde ABS var, tutuyor ama sonra onu yapmayıp arka frene basınca olanlar oluyor. Çünkü arka tekerlekte bu motosiklette ABS yok. Önde var. Ama ilk önce gelip harş diye öne asıldığı için bir tedirginlik duyuyor büyük ihtimal. İkincisinde önden uzak durup arka freni sıkınca yerle bir oluyor. Şimdi efendim bu durumda Adem'e geçmiş olsun. Bakın herkes soruyor, iyi misin, bir şeyin var mı? İşte bu bizim insanımızın da bir yerde güzelliği. Adem geçmiş olsun, arka frene aman dikkat. Cemre. Şimdi Cemre trafikte duracak da yandaki araba Cemre'ye bakarken öndeki motosiklete, skutura vuruyor. Bak şimdi seyret. Şimdi Cemre de onlara mı bakıyor bilmiyorum ama ya da yanındakine bakıyor. Herkes Cemre'ye bakıyor. Ya önünüze baksana bak. Bak şimdi geliyor yavaş çekimde, skutura bak. Skutura bak, çevir kafayı. Ha. Gördün mü? Cemre de diyor hop ne yapıyorsunuz diyor. Önünüze bakın çocuklar. Önünüze bakın. Yazık değil mi bu skuterliye düşseydi bir şey olsaydı ne yapacaktık o zaman? Bir de uyarıyor plaka. <laughs> Motora bir şey olmamış da arabanın plakası düşmüş. Hadi bakalım. Tuncer'le devam. Tuncer kamerayı nereye taktın? Yerde gidiyor gibi kamera sanki değil mi? Çok aşağıya takmış. Peki yeşil ışık var. Kocaman böyle her yer yeşil yeşil yemyeşil. Tuncer de geçiyor yeşil ışıkta. Ama işte bak şimdi bu çok ilginç, çok sık yaşadığımız bir olay aslında. Bunu bir inceleyelim, bir ders çıkaralım. Bak şimdi Tuncer gidiyor, yeşil yanıyor. Eyvallah. O da böyle kavşağı ortalıyor aslında. Ama orada bir motosikletli karşıya geçiyor kırmızıda. Motorun geçtiğini gören büyük ihtimal araba yeşil yandı zannedip o da geçiyor. Ya da bazen biri korna çalar, yeşil yandı zannedersin, yola fırlarsın. Aman arkadaşlar gözünüzle görmeden şu yeşili çıkmayın. Yani ben burada araba sürücüsünün o niyetle çıktığını varsayıyorum. Öndeki motosiklet sürücüsü bilinçli çıkmış zaten. Ayıp.
Bakalım yazlık yerden geldi yine, gidiyoruz burada.
Kargoyu beklemedim hiç.
Sol tarafa bakın. Sol karşıda Allah scooter'dan iki kişi düşüyor.
Ananı satayım. Şey var mı?
Niye düştüler? Orayı biraz büyütünce daha iyi görebileceksiniz. Ya yazlık yer, kiralık scooter, cıbıl cıbıllar hepsi zaten.
Kaza yaptı ya. Kaza yaptı.
Bak şimdi bir dakika şurada yavaşlatayım gösterimi de.
Kargoyu...
Bak ileri bak şimdi. Sağdan kadın scooterlı çıkıyor. Diğer iki kişinin olduğu ön frene asılınca ya da aynı arka ikisi birden yere bak, telefon bir yana, kadın bir yana falan. Ya çok üzücü ya. Turistler, yabancılar büyük ihtimal Marmaris'i gezmek için skuter kiralamışlar ama yani işte olmuyor böyle değil mi?
Bir şey var mı?
Bilmiyorsanız kullanmayın. Canla devam. Yağmur, Can böyle bıyık bıyık yaptırmayı seviyor ama bu yaptırışını çok sevmeyecek çünkü motor yerle bir. Nereden anlıyorum bunu? Videoyu biraz önceki, biraz daha öncesi olsa böyle gaz açınca hafif böyle motor yalpalar ya, bak burada burada yakaladım ben onu. Onu sevmiş. Deniyor. Yine böyle sesten de belli bak. Vii edince hop yerdesin Can. İyi kaymışsın ama. Yerler ne kadar ıslak görmüyor musun? Orası oyun yeri mi? Ne diyoruz? Hani Zafer abinin sözüne motosiklet kaşırını kaşır. <laughs> Bir dur. Yine etraftan bir şeyim var bu falan. Sevgili Can eğlenirken böyle olmuş. Süren biri yolladı. İbretlik bir video. İzleyelim. Bak şimdi sola baktı, sağa baktı ve yola çıktı. Ama o sağa bakarken orada bir dünyada değişim var. Bak şimdi gelelim. İlk önce sola bakacak haliyle. Sola baktık. Tamam mı? Bir şey var mı orada? Yok bir şey orada. Sonra sağa bakacağız. Sonra ne yapacağız? Bak arkaya da bakın. Arkada da cıbıl var bir tane. Sağa baktın. Bak orada çizgiler var. Yani sen duracaksın, yavaşlayacaksın. Oradan gelen geçecek. Ama sola baktın, sağa baktın, sola bak tekrar. Eğer bakmazsan böyle oluyor.
Oy, benim hatam.
Benim hatam diyor. Dinleyelim.
Sağa baktık, sola arabaya göre çıktık. <clears throat> Uykusuz olunca böyle oluyor işte Zafer Hocam.
De ondan sonra bak nereden çıkıyorsun. Hadi sen oradan çıktın. Bu niye oraya dönüyor? Ne olur? Ne biçim bir trafik bu ya? Cemrehan. Burası her gün geçtiğim İmrendere yolu. Orada hep su akıyor. Belediyeye şikayet edeceğim o siteyi derken. Oo Cemrehan dön geri dön geri, bak şimdi gidiyor. Ayağa kalkıyor. Islanmayı istemiyor çünkü su atar motosiklet orada. Ondan sonra üstüne başına bakıyor. Acaba çamur geldi mi ya da işte tekere bakıyor falan. Ya yapmasana. O bir saniye iki saniye içinde ne kadar yol kat ediyorsun. Ah hadi buyur bakalım. Son anda değil mi? Pıt.
Aman nasıl tehlikeli vallahi, ama o siteyi ben şikayet edeceğim, merak etme sen. Yani o terin yerde kalmayacak. Hala bakıyor. Hala bakıyor ya. Hasan'la devam. Bakın ilginç bir olay burası. Şimdi Bağdat Caddesi. Diğer motora göstereceğim. Bak benzinliğin önündeki olay. O araba benzinliğe. Orta şeritten gelen motosikletli Hasan benzinliği görünce oraya girmek istiyor. Sol şeride geçer geçmez arkadan hızla gelen ve bisiklet yolunda makaslar atan araba Hasan'a çarpıyor. Şimdi Hasan aniden sinyal verip şerit değiştiriyor, eyvallah, ama buna da hakkı yok. Arabanın öyle gelmesine hiç hakkı yok. Mesut'la sürelim, güzel bir akşam. Öyle düşünüyorum çünkü çok güzel ortamdaki ışıklar. Bakın şimdi gidiyor, yeşil ışık geçti gidiyor.
44'ü vereceğim işte şimdi.
Biraz sonra sola dönecek Mesut. Sola dönmek için sinyal veriyor. Tam dönerken hale bak ya.
Yani şuraya döneceğim. Geri zekalısı.
Uuu, Mesut bir saydırıyor, bir saydırıyor. Ama şimdi haksız mı? Sinyal veriyor, sola dönecek. Şunu yaptığına bak. İğne deliğinden geçer gibi.
Yani şuraya döneceğim.
Ya kardeşim sağ taraf boş, gitsene oradan.
Geri zekalısı.
Neyin efeliği, neyin şeyi bu yani? Aman alkışladık, aman çok iyi motor sürüyorsun sen.
Geri zekalı.
Evet, bakalım bizim yol, teke yolu burası. Bak şimdi, bak şimdi, bak karşıdan gelene bak, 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 bak. Ava İstanbul otobüsü. En korktuğum şeylerin başında iş makinesi ve bakın şimdi burada arkadaşlar durduralım. Bak şimdi bu kadar bir yer görüyorsun. Daha ilerisini görmüyorsun. Oradan her an bir şey çıkabilir mi? Çıkabilir. Arkada sen durursun ama arkadaki minibüs bakalım durabilecek mi? Her yeri kontrol etmek zorundayız. Öyle sadece ön değil. 40 kilometreyle gittikleri için bu arkadaşlarımız kurtarıyorlar. Ama burada yardıranlar var. Burayı yüzle geçip böyle videoyu da çekip böyle sinek gibi yapışırsınız, yemin ediyorum oraya. Nasıl bulmuşum sineği? <laughs> Sinek gibi yapışırsın. Arkadaşım yani her şey güllük gülistanlık değil. Bu yolda 100-120. Utanalım biz Adem'le gidelim. Bak gelene bak bak. Bak bir de selam verecek bak. Ha eyvallah. Eyvallah. Devam bak. Bak getirene bak getirene. Devam.
Kendi
Ah şimdi ne olacak?
o başka işinde yoğundur belki.
Seyret bak ne olacak?
Ben öyle düşünüyorum.
Alper duruyor. Bak gidene bak, plakayı da kapatmış. Mekanizmalı. Müthiş motorcu. Büyük, büyük insan. Yine müthiş motorcu. At tekmeyi. Orası senin yolun çünkü. Ya o inşaat yayalar geçsin diye ayırmışlar onu. Bunu anlamıyor musun? Ya da bunu anlıyorsun da hani kaldırımdan da gidiyorsun demektir sen bunu yapıyorsan. Bak yayalar var orada. Ayıptır artık. Biraz utanın yani.
Hazır mıyız? Sorular sorular gelsin mi? Hadi ekran başına. Durdurdum ve sordum, ne beklenir? Kim bilebilecek bakalım. Soldan, sağdan, arkadan, önden ne beklenir? Soldan gelen kadınlar. Öyle kırmızıymış, yeşilmiş, çok umurları değil onların ya. Şimdi bu videoda ne beklenir? Bak çok süratli bir yol ha, 4 şeritli, emniyet şeridi de var, canavar gibi bir yol. Solda da bak bir araba var. Ne? Füze, füze, füze. Böyle güdümle pım diye gitti ya. Çok güzel bir adaya yaklaşıyor, dönüş adası, ama orası dönel kavşak değil. Neden dönel kavşak değil burası? Soruyorum, cevapları yazın. Neden burası dönel kavşak değil? Halbuki kocaman bir ada. Her ada dönel kavşak değildir. Neden değil? Yazın bakalım. Şimdi olay o değil. Durdurduk ve burada soruyoruz. Bu kocaman dönel kavşakta değil. Bu kocaman dönel adada, dönüş adasında ne beklenir diyemedim. Vallahi adam geri geri geliyor ya. Geri geri. Tek yön burası. Gelir mi? Gelir. Öztürk gidiyor. Yaya geçidi. Zaten ne güzel kürk yapmışlar. Geçti orayı. Durdurdum. Hadi bakalım. Öztürk ne beklesin de burada bir olayın içine girmesin. Ha ben beklerim de sen bekledin mi bu arabanın böyle bö diye. Orada halbuki yol ver levhası var. Ya takmazlar onlar öyle şeyleri. Süren biri sen ne yapıyorsun ya? Filtreli bir çekim galiba ama yine de böyle 80 duran trafiğin yanından. Emniyet şeridi bile değil orası. Nasıl gidiyorsun öyle 80'le falan ya? Bir kapı açılsa? Açılmaz değil mi? Hadi ne beklenir? Sorduk bu sefer. Kapı değil tabii canım. Bak köpeciye bak, bak köpeciye bak. Korkmuş da yazık oraya. Hadi biraz eğlenelim. Baki arkadaşlarıyla sürüyor ama yolda yola.
Oo, bayağı bir çamur buralar. Ya senin ben yapacağın işe
<laughs> Yola kiminle çıkacağınıza çok dikkat edin ya. Vallahi ya. Bu videoda yeşil yanıyor. Bir araba son anda geçiyor. Öbürüne bak, öbürüne. Ama bir korkuyor var ya. <laughs> Karşı şeride girdi adam ya. Gördün mü? Süper, bu videolar çok güzel. Yollayın bana bunları. Dinleyelim. Sıçramayı gördünüz mü Cihat'taki? Sonra gülüyor. Gönderin. Ders konusuna geldik. Burası bir dönel kavşak. Bu doğru. Ne oluyor? Ferit bekliyor. Çünkü geçiş üstünlüğü soldan gelenin. Onlar bitince Ferit yola katılıyor. Tabii ki orada BİM kamyonunun falan bu dönel <laughs> kavşağın içinde şu arabaların park etmemesi lazım ama etmişler. Neyse, bu araba da çok suçlu değil çünkü kamyondan göremiyor. Şimdi seyret olayı bak. Yeşil yanıyor.
Yaya bağırıyor.
Bak canım, ışık yanıyor orada, kırmızı sana. Hani yaya geçidi, ışık var orada.
Ferit de uyarıyor. Kırmızı ışık yanıyor diyor.
Görüyor musun?
Ya bebek var ne demek ya? Bebek varsa kırmızı ışıkta duracaksın. Işık yoksa yaya geçidi senin hakkın. Bebek var diyor bir de. E sen o sorumluluğu alamıyorsun demek ki. Bebek var da yapması kolay da onu büyütmesi zor. Eğitmesi zor. Bir de yani bağırıyorsun utanmadan adama ya Feride.
Işık var, ışık. Önce ışık, sonra yaya geçidi.
Işık varsa önce ışık arkadaşlar bak, trafik polisi varsa önce trafik polisi. Yok, ışık varsa önce ışık, ışık da yoksa yani ışıksız bir yaya geçidiyse o zaman tabii ki hak yayanın. Yani bebek var evet, senden daha değerli muhtemelen.
Bak canım, ışık yanıyor orada, kırmızı sana.
Ama yazıktır, günahtır ya, o çocukların canları anne babalara, sizlere emanet.
Hani yaya geçidi, ışık var orada. Görüyor musun?
Arkadaşlar bir basit trafik kuralını öğrenemiyor muyuz biz ya? Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Bu son video çok üzdü beni. Bir trafik kültürü oluşturmaya çalışıyoruz beraber. Ama çok yavaş ilerliyoruz. Çok yavaş. Neyse.
Işık var, ışık.
Efendim, Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe biliyorsunuz destek veriyor.
Önce ışık, sonra yaya geçidi.
Bunun için iCrypex'e teşekkür ediyoruz. Ve ne diyoruz son olarak? Hadi iyi sürüşler.
Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sundu.